Evet arkadaşlar, şimdi kardelen yapıyoruz. Sütünü koyuyoruz. İçine krem şanti de karıştırdık. Bir paket daha süt arkadaşlar. İkinci paket. Soğuk süt olursa daha iyi oluyormuş arkadaşlar. Ha, 1,5 paket koydu arkadaşlar. Evet. Şimdi krem şantiyi üzerine gezdiriyor. Şekilli gezdiriyor.
Ben bunu yanlışlıkla Ceren'e attım diyor.
Abo.
Bu ne diyor? Bu ne diyor?
Sonra bana atacak.
Dedim bu senlik bir şey değil. Yanlışlıkla attım diyor.
Evet, krem şantiyi böyle büyük bir özenle yediriyoruz. Aslında ustamız sel vermiyor, sır vermiyor ama işte Allah razı olsun, nazımızı geçirdik.
Kardeşim Çokoviç çikolataları. Ne oldu?
Filiz arkadaşımız da iyice izliyor. Filiz, sen yapacaksın bunu, gelsene buraya.
Denek fare gibi. Denek fare gibi gibi dedi.
Şimdi Hindistan cevizini gezdiriyoruz arkadaş. Bol bol. Bol bol.
Kobay faresi.
Evet, onu gezdirdik. Evet, şimdi keki ikiye böldükten sonra öbür yarısını üstüne kapattık. Ama bu keki pişirirken herhalde kabartma tozu koymuyorlar. Koyuyorlar mı Filiz?
Koyuyorlar.
Koyuyorsunuz değil mi? Heh. Az koyuyorlar kabartma tozunu. Ama tepsisinin böyle olması şart bak arkadaşlar. Kare olacak. Kaç derecede pişiyor usta?
170.
170'te ısınmış fırına koyuyorsunuz arkadaşlar. Ha, bir özelliği çıktı. Kekin üst kısmını kesiyorsunuz, kenara ayırıyorsunuz. Yani onu koyarsanız kalın olur. Evet, şimdi ikinci sütte krem şantiyi karıştırıyor. Onu da üstüne döküyor. İkinci katın üstüne döküyor. Bolca döküyorsunuz. Özelliği krem şanti ile süt.
Ona da öyle şey yapıyorsun değil mi?
Evet arkadaşlar, ikinci üstüne de krem şantiyi gezdiriyor. Bu kardelenin bir tek özelliği varmış. Hindistan cevizini bolca koyacağız içine. Hindistan cevizi koymasaydık trilçe olacaktı. Süslemesini bilmiyoruz artık. Şimdi durdurduk. Şimdi o üçüncüye de arkadaşlar şeyi koydu. Hindistan cevizini. İkincinin üstüne de ekliyor.
Bolca. Yani bu tepsiye göre neredeyse yarım kilo alman lazım.
Çöpü getirdiğiniz zaman.
Şimdi beklemeye alıyoruz. O öyle bayağı bir çekecek.
Kadın eli gibi ver. Açıklamaya yaz abla.
Evet arkadaşlar, şimdi çilekleri koyuyoruz. Şimdi İlker ustamız çilekleri koyuyor ve jele batırdı koyuyor. Maşallah. Neydi bunun adı ya? Neydi? Heh. Evet arkadaşlar, kardelenimiz hazır. Elinize kolunuza sağlık.